Selam millet, ben Halil. Arkadaşlar bugün çok güzel bir kumar zaten başka gördünüz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte rastgele karakter challenge yapacağız. Umarım güzel bir video olur. Arkadaşlar bize e, şöyle Harbor, Jett, Phoenix, Reyna, Sage, Skye, Sova, Yoru ve Brimstone var arkadaşlar. Bunlarla dokuz tane karakterimiz var. Bunları şöyle bir çarkta başlatalım diyelim. Evet, dön dön dön, ne geldi? Jett geldi arkadaşlar. Şimdi biz Jett'le oynayacağız. Umarım güzel bir video olur. O zaman ne diyelim? Video. Evet arkadaşlar, hemen şöyle oyunumuza girelim ve Jett'i Jett'i install atıp alalım. Evet, aldık. Mükemmel bir şekilde aldık arkadaşlar. Şimdi Jett'i aldık ve Jett'le e, şimdi Jett çıktı ve Jett'i aldık. Şimdi Jett'le güzel bir oyun yapacağız inşallah.
Düşerseniz yakalayabilir miyim bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, hemen şöyle bir ilk turdan oyunumuz Spike Rush girdim kısa olsun diye.
Tabii o başka.
Öyle. Hemen Gaia intikamı Ghost'umuzu çektik güzelce bir şekilde. Jett'le bakalım kaç vuracağız bu el. Hemen şöyle bir. Ee, şöyle bir hemen bakıp çıkacağım. Büyük ihtimalle hepsi orada gidecek. Evet. İşte bunlar gelmeden ben bunu vurursam. Bu beni görmese.
Av başladı.
Beni bilmiyor.
İyi uykular.
Bu beni zaten bilmiyor.
Dolduruyorum. Ah, Bir düşman kaldı.
Tamam. Alamadık. Olsun. Evet. Tekrardan ikinci turdan. Şöyle bir şekilde, güzel bir şekilde daha doğrusu. İkinci turdan şöyle, şimdi az önce üç kill aldık. Şimdi kaç kill alırız? Yine üç kill. Ama Stinger vermiş. Bilmiyorum. Şöyle hemen bir şuraya geçelim hemen.
Gözlerini kapatalım. Ne gör?
Çaktırmadan. Gerçi aldım. Ben ultimi çalayım şuradan.
Ulti bakın şimdi.
Tamam. Tut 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 tut.
Bir düşman kaldı. Kalmadı ki. Dolduruyorum.
Ah, ultim boşu boşuna gitti. Olsun. Tekrardan merhaba. Şimdi az önce sattık Reyna'ya. yüz elli vurmuşuz. Güzel vuramadık çünkü A gelmemişler. A gelseler hepsini tek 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 ultiyle. Şimdi Guardian geldi. Guardian'a satmadık bir silah. Hayır olsun, nice try to be ya. Evet arkadaşlar, Shorty geldi. Shorty'ye ne yapabilirim ki ben en fazla? Neyse. Şöyle. Şimdi Shorty ile ne yapılır? Hemen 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 söyleyeyim size. Söyleyeyim mi arkadaşlar? Shorty ile şu yapılır arkadaşlar. Shorty ile bu yapılır arkadaşlar. Kısacası arka alır.
Bir düşman kaldı.
Ne? Neyse. Şimdi güzel bir yer oldu açıkçası. Ama ve lakin ha, A F K'ymış galiba o da. Şöyle.
Tertemiz.
Bam. Güzel güzel güzel. Açıkçası güzel. Ya arkadaşlar niye hep pompalı geliyor bana ya? Tıs, bu sefer de Judge geldi. Az önce short gelmişti. Bak şu Allah'ın işine. Bir saniye. <clears throat> Çıkamadım. Şimdi bunlar oradan gidiyor. Şimdi şunu alayım bir. Şimdi bunlar gidiyor buradan. Biz arkalasak müthiş olmaz mı? Evet. Şöyle kaç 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 kaç. Şimdi arkadaşlar. İzler miyiz? İzler miyiz? İzler miyiz?
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Aga be, alırdık aslında da o olsun. Şimdi bu arkadaş alabilecek mi? Canım da az zaten. Olsun diyoruz şimdi. Ama, ama zıplamasan ses vermesen mükemmel olurdu. Oo, bravo. Çok güzeldi arkadaşlar.
Saldıranlar kazandı.
Evet arkadaşlar, güzel bir video olmuş umarım. Spike Rush girdik, dörtlü yendik, yedi kill aldık. Jet'le rastgele karakter geldi. Ee, işte rastgele karakter geldi. Onda hani güzel kill aldık diye düşünüyorum. Yani yedi kill kafi bir kill bence. Öyle oldu. Yani Jet de güzel bir şekilde vurduk. Pompalı geldi ama olsun. Ha, ne diyelim o zaman, videomu beğendiyseniz evet, ben beğenmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Umarım güzel video olmuştur. Ee, hepiniz hoşça kalın. Bay bay.